Herkese mutlu sabahlar. Herkesin günü aydın olsun. Günün adı Perşembe, Temmuz ayında sıcak bir günü daha yaşamaya başladık. Ve günün gelişmelerini onda onda gazetelere yansıyan başlıklarla sizlerle paylaşacağız. Paylaşmaya gayret edeceğiz. Son haber var önümüzde ilk olarak ve manşetinde de fabrika gibi okul olacak diyen bir haber çıkıyor karşımıza. Özel Eskişehir Organize Sanayi Bölgesi Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nin ana kampüs inşaatında inceleme yapan Eskişehir Organize Sanayi Bölgesi Başkanı Nadir Küpeli, bu okul bir fabrika olacak, çocuklarımızın bir altın bileziği olacak dedi. İnceleme sırasında Küpeli'ye Başkan Vekili Metin Saraç da eşlik etmiş. Biliyorsunuz daha önce kendisiyle bir söyleşi gerçekleştirmiştik. Aynı zamanda inşaatların olduğu alanda da bir çekim yapmıştık aylar öncesinde. Eskişehir Organize Sanayi Bölgesi ara eleman ihtiyacına aslında kendi yarın öbür gün daha nitelikli, daha kaliteli organize sanayi bölgesinde ihtiyaca cevap verebilecek nitelikte bir işe ben de elimi sokayım dedi. Böyle bir hamle gerçekleştirdi ve yavaş yavaş fiziki binada zaten kayıtlar alınmaya başlamıştı. Ee, inşaatta bitmek üzereymiş. Hayırlı olsun. Bu tür yatırımlar, mesleki eğitimin olduğu yatırımlar, daha temelinden başlayan sadece yüksekokul değil, son derece önemli. Çünkü e, sürekli hepimiz aynı şeyden muzdaribiz. Aslında herkes doktor olursa, herkes öğretmen, herkes avukat, herkes statüsü yüksek ya da bir şekilde e, fiziki ya da yetenek gerektiren ya da belli bir eğitim gerektiren işlerin dışında daha böyle farklı meslek gruplarını tercih etmeye çalışırsa en büyük derdimiz üretim olur. Üretimde çok ciddi sıkıntılar yaşarız ve bir şekilde hani hayatın her alanında herkesin en üst mertebede, herkesin en yüksek tahsilde olması gerekmiyor. Bazen ilkokul mezunu bile olmayan ama işinde çok iyi ustalar, emin olun üç dört üniversite bitirmiş isimlerden çok daha fazla kazanç sahibi olabiliyorlar. Kendilerini farklı anlamda yetiştirmiş oluyorlar. Dolayısıyla işin bu kısmını göz ardı etmeyelim. Ee, gençler böyle birazcık çalışkanlıktan uzaksa, birazcık tembellik e, Yapıyorlarsa aileleri eskiden meslek lisesine vermekle tehdit ederdi. Ve çoğu da istemezdi. Çünkü mevcut meslek liselerine anlayış buydu. Hani hiçbir şey yapmıyorsa, okumaya gönlü yoksa bari bir meslek sahibi olsun kafasıyla meslek liselerine kayıt yaptırılırdı. Dolayısıyla oralara bakış açısı farklıydı. Ama şimdi değişti koşullar. Şimdi meslek lisesi işte puanla alan, yeri geliyor yetenek sınavıyla öğrenci alan çok değerli yerler oldu. Çünkü bununla ilgili ihtiyaç çoğaldı. Bunu göz ardı etmeyelim. Uyarı var, korku yok diyor Sakarya. Koronavirüsten bahsediyor. Koronavirüs tedbirleri kapsamında polis ve zabıta ekipleri Vişnelik Mahallesi'nde her hafta kurulan çarşamba pazarında sosyal mesafe ve maske denetimi gerçekleştirdi. Uyarı olmasına rağmen vatandaşların alışveriş yaparken sosyal mesafe ve maskeye dikkat etmemesi pes dedirtti diyor. Ya biraz kafalar karışmaya başladı. Dün örneğin benim bulunduğum muhitte bir sokak düğünü vardı. Sokak düğünü yasak mı değil mi? Bu konuda net bir bilgiyi, kesin bir bilgiyi bulamıyorsunuz şu an. Kimi sokak düğünü valiliğin izin verdiği bir takım tedbirlerle olabilir diye paylaşım yapmış. Kimi kesinlikle yasak. Orada bir tedbir, bir korunaklı ortam oluşması imkansız diyor. Ee, bir taraftan bakıyorsunuz asker uğurlama törenleri bile yasakken tabii ki sokak düğününün olması çok mümkün değil gibi geliyor ama yapılıyor da. Hani ciddi anlamda bu korona konusunu bir e, sıradanlaştırmaya, göz ardı etmeye, tehlikeyi bir şekilde hepten yok saymaya, hani yeni normale değil de eski normale dönmeye başladık. Sıkıntı burada. Eskişehir, mesela bakan açıkladı dün, bilmiyorum dikkatinizi çekti mi ya da haberiniz var mı? Vaka artışının beş haftada en yüksek olduğu beş şehirden biri olmuş. dört şehirden biri olmuş pardon. Eskişehir. Dolayısıyla e, rakamların hala binin üstünde olduğunu, hala insanların yirmiden fazla insanın her gün hayatını kaybettiğini, halen daha yoğun bakımlarda çok zor dönemlerden geçildiğini, bu hastalıkla Allah göstermesin ama baş başa kaldığınızda ölsem daha iyi, keşke bu acıları çekmesem diyen insanların çok olduğunu ne olur unutmayalım. Muhalefeti doğru yapıyoruz diyor Zihni Çalışkan. Eskişehir'deki sorunların çözümü için çalıştıklarını belirtmiş, kent yöneticilerine yönelik parti olarak doğru muhalefet yaptıklarını ifade etmiş. Ee, Bir başkan dışında yapan olmamıştır. Türkiye'yi kurtaracağız. Avrupa görüntüsü değil diyor Eskişehir için. Eskinin yapması lazım diyor. Teksan sanayi sitesindeki altyapıyla ilgili sıkıntıyı. Gezi tramvayı mı, ulaşım tramvayı mı diyor. Ulaşımla ilgili eleştirileri var. Pek çok konuda e, dile getirdiği detaylar olmuş ama muhalefeti doğru yaptıklarının altını çizmiş AK Parti İl Başkanı Zihni Çalışkan. Fuhuş operasyonunda on kişi tutuklanmış. Eskişehir'de fuhuşa teşvik, aracılık, zorlama, yer temini iddia, temin ettikleri iddiasıyla yakalanan on beş şüpheliden onu tutuklanırken beş şüpheli de adli kontrol şartıyla serbest bırakılmış. Cumhuriyet Savcılığı'nın talimatıyla Eskişehir, Ankara ve Yalova'da eş zamanlı operasyonlar gerçekleştirilmişti. on beş şüpheli gözaltına alınmıştı. Bu on beş şüpheli Eskişehir'de çıkılan mahkemede onu tutuklandı. beşi de adli kontrol şartıyla e, serbest bırakıldı. Bu arada kurallara uymayana sınır dışı diye bir detay haber daha var iki Eylül'de, özel bir haber. Afganlar arasında sıklıkla korona vakasına rastlanan Huzur Mahallesi'nde bir toplantı yapılmış. Yetkililer kurallara uymayanların sınır dışı edileceğini belirtmiş. Afganların bu konuda dikkatli olmasını ifade etmiş. Engellilere ulaşım engeli konusu Utku Çakırözer'in, Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili, pandemi sonrasında seferlerine yeniden başlanılan yüksek hızlı tren ve ana hat seferlerinde engellilere tanınan ücretsiz ulaşım hakkının askıya alınmasına tepkisi var. Dün de dile gelmişti bu. Biraz geçmiş bir konu diyelim. Konut hayali gerçek oldu. AK Parti Eskişehir Milletvekili Profesör Doktor Emine Nur Günay, Beylikova ve Sivrihisar'da inşa edilecek TOKİ konutlarının kura çekiminde bu projeyle vatandaşlarımız konut hayaline kavuşuyor demiş. Günay, Beylikova ilçemiz bu proje için başvuruya uygun dosyasını ilk oluşturan ve tarafımıza ileten ilçemiz Sivrihisar ilçemizde görüşmelerimiz neticesinde sosyal konuta hak kazanan ilçelerimizden oldu. Beylikova yüz seksen dokuz sosyal konut ve Sivrihisar'da iki yüz dört sosyal konutla hemşerilerimizi yuva sahibi yapacaklar. Eskişehir'de ilk defa dış ilçelerimize TOKİ aracılığıyla konut yapma imkanına sahip olduk diye konuşmuş. Kurada kendilerine ev çıkmış olan vatandaşlarımıza da hayırlı olsun diyelim. Bereketle, mutlulukla yaşarlar inşallah evlerinde.
İstikbal. Metehan Lask Linz yolunda diyor. Eskişehirspor cephesine geçtik. iki bin yirmi bir yılına kadar sözleşmesi bulunan Metehan Altunbaş'ın Avusturya Bundesliga'da Salzburg ve Rapid Wien gibi takımları geride bırakarak bu sezon şampiyon olarak tamamlayan Lask Linz'e transfer olacağı gelen haberler arasında. Metehan Altunbaş'ın Trabzonspor, Kasımpaşa ve Alman kulübü Freiburg gibi kulüplerle adı anılsa da aslında Avusturya'nın Lask Linz takımına transferinin çok yakın olduğu söylenilmiş. Genç oyuncunun bonservisi konusunda beş yüz altı yüz bin avro gibi rakamlar konuşuluyormuş. Transferdeki tek engelse on yedi yaşındaki oyuncunun oturma izni nedeniyle ailesiyle birlikte Avusturya'ya gitmesi gerektiği. Ama bu da çözülebilecek bir detaydır. Bir gelecek, bir önünde kendini başka bir yere konumlandırabileceği pozisyon bulursa en nihayetinde on yedi yaşında önü açık, ailesi de herhalde bir sene daha onunla birlikte yol alır diye düşünüyorum. Eskişehirspor'a para cezası. Neden bu para cezası? Koronavirüs tedbirleri kapsamında sosyal mesafe kuralına uymayan kulüplere ceza vermiş Türkiye Futbol Federasyonu ve on sekiz bin lira Eskişehirspor'u cezalandırmış. Yine maske takma zorunluluğuna uyulmamasından dolayı da on iki bin lira, yani toplam otuz milyon liralık bir ceza vermiş. Eyvallah, aldık, kabul ettik. Şimdi Eskişehirspor'a işte kimisi maske takmadı demiş, kimisi e, sosyal mesafeye uymadı demiş. Şimdi ben izliyorum, tüm karşılaşmaları izliyorum. Hani bırakın sosyal mesafeyi, birbiriyle kavga eden, birbiriyle yumruklaşan, birbiriyle affedersin sarılan, kucaklaşan elli tane isim sayabilirim. Hani yayıncı kuruluştaki görüntülerle birlikte federasyonun önüne de sunabilirim. Acaba bunlarla ilgili bir ceza yaptırım uyguladı mı Türkiye Futbol Federasyonu? Çünkü bunlar da uymuyor sosyal mesafeye. Temas da var. Hani bırakın sosyal mesafeyi, maskeyi. Maske yok. Hani çenenin altında bile yok. Bakıyoruz bazı kulüp yöneticileri, bazı kulüplerin teknik isimleri. Yani hepsini izlerken o gözle bakıyorum ben. Ama gelin görün ki iş Eskişehirspor olunca bu Türkiye Futbol Federasyonu nasıl bir sancısı var, nasıl bir kuyruk acısı var bilmiyorum. Hemen e, eline gelen her fırsatı kullanıyor. Nihat Bey'le herhalde ahir dünyada çok sık karşılaşacağız. Binlerce Eskişehirsporlu çünkü aynı duyguda. Herhalde çok sık bir mesaimiz olacak, çok sıkı bir mesaimiz olacak eğer buradaki adli e, sistem işlemezse. Bunu da bir ah olarak buraya koyalım. Biz beddua etmeyiz. Biz ah ederiz. O ahlarda artık Allah'ım en güzelini bilir nasıl yapmak istiyorsa. Onun takdiri hepimizin takdirinden daha yücedir diyelim. Bugünü de noktalayalım kendi adımıza. Ee, tekrar görüşünceye dek her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.